Merhaba, ben Adnan KÜÇÜKTUĞSUZ. 23.3.1967 Isparta doğumluyum. Yaklaşık 38 yıldır hizmet vermekteyim. İlk günkü heyecan ve şevkle yapmaktayım. Yaş AVM Altın Yıldız mağazasında aktif olarak görevime de devam etmekteyim. Bizler zaten gelen müşterilerimize hangi kalıbın, hangi modelin daha uygun olacağını ortak fikir olarak güzel bir noktada birleşebiliyoruz. Gelen müşterilerimiz smokin de tam bir belirgin bir modelle gelmiyor. Bizler müşterilerimize en uygun smokini sunmak bizler için en büyük zevktir. Smokin alırken niçin Altın Yıldız? Sebebi bir, ürün kalitemiz, iki, kalıp açısından çok çok iddialıyız. Siyah bu senede öncelik taşıyor ama tabii bazen bazı müşterilerimiz beyaz, lacivert, belki bordo, tek ceket, alt siyah kombin de olabiliyor. Ama bu senenin trend olarak yine söyleyebilirim ki siyah. Siyah ve özellikle yelekli modellerimiz çok daha tercih edilen modellerimizdir efendim. Mağazamıza gelen müşterilerimiz sadece klasik olarak değil, casual, spor, karışık olarak da mesela ürünlerden de tercih edebilirler. Bir kot pantolon, jean, bunun üstüne tişört, basic, polo yaka, triko olarak tek ceket. Bu sene özellikle Altın Yıldız'da çok çok iddialıyız diyebilirim. İyaş AVM birinci katta bütün müşterilerimizi bekliyoruz diyebilirim efendim. Yaz kreasyonu olarak istediği model, ürün kalite zenginliğiyle iddialıyız.